Organ naklinde tarih yazılıyor. 10 yılı aşan bir çalışmanın ardından bilim insanları tüm kan gruplarıyla uyumlu olabilecek evrensel bir böbrek üretmeyi başardı. Bugüne kadar böbrek bekleyen hastalar yalnızca kendi kan grubuna uygun bir organ bulabildiğinde hayata tutunabiliyordu. Özellikle O kan grubuna sahip hastalar için bu bekleyiş çoğu zaman yıllar sürüyordu. Kanada ve Çinli araştırmacılar özel enzimler kullanarak A tipi bir böbreğin üzerindeki antijenleri moleküler makaslarla temizledi. Böylece organ, bağışıklık sistemi tarafından yabancı olarak algılanmamaya başladı. Test edilen böbrek, insan vücudunda günlerce çalıştı. Henüz yolun başındayız ama bu gelişme her gün nakil beklerken hayatını kaybeden binlerce insan için umut anlamına geliyor. Bilim artık yalnızca keşfetmiyor, hayat kurtarıyor.
Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.